Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizler için dünyanın en ucuz seri üretim araçlarından birkaç tanesini buldum ve sizin için tek tek listeledim. Hadi gelin bugün dünyanın en ucuz araçları hangileriymiş yakından bakalım. Dünyanın en ucuz seri üretim arabaları genellikle gelişmekte olan ülkelerde üretilir ve bu araçlar temel ulaşım ihtiyaçlarını karşılamak için tasarlanmıştır. İşte dünyanın en ucuz seri üretim arabaları ve fiyatları. Listenin 5. sırasında Hyundai Eron var. Fiyatı yaklaşık 5000 dolar ile 6500 dolar arasında değişiklik göstermekte. Ve özellikleri arasında 0.80 litrelik yani 800 cc'lik bir motora ve 55 beygir güç üreten bir performansa sahip. Düşük yakıt tüketimi ve kompakt tasarımı ile dikkat çeken bir araç. Listenin 4. sırasında Datsun Ready Go isimli bir araç var. Fiyatı yaklaşık 4500 ile 6000 dolar arasında değişiklik göstermekte. Ve özellikleri ise 0.8 ve 1.0 olmak üzere iki farklı motor tipinde ve motorun iç tasarımı yüksek yerden yüksek bir tasarım göze çarpıyor. Listenin 3. sırasında Maruti Suzuki Alto modeli var. Fiyatı 4000 dolar ile 5500 dolar arasında değişmekte. Bu aracımızda da 0.8 litrelik benzinli bir motor tercih ediliyor ve ortalama 47 beygirlik bir güç üretebiliyor. Düşük yakıt tüketimi ve kompakt bir tasarım ile bu da dikkat çeken araçlar içerisinde. Listenin ikinci sırasında Renault Kwid var. Fiyatı 4000 ile 5000 dolar arasında değişiklik göstermekte. Ve bu aracın da iki farklı motor tipi bulunuyor. Bir tanesi 0,8 litrelik ve bir tanesi de 1.0 litrelik motor seçenekleri. Bu iki motor biri 54 beygir, biri ise 68 beygir güç üretebiliyor. En büyük özelliklerinden birkaç tanesi ise modern iç tasarım ve dokunmatik ekranlı bilgi, eğlence sistemi gibi opsiyonel özellikler de eklenebiliyor buna. Tabi bunlar ekstra fiyata giriyor. Listenin birinci sırasında dünyanın en ucuz seri üretilen arabası olarak görülen 2500 ile 3000 dolar arasında fiyatı olan Tata Nano modeli. Ama bu model 2018 yılında üretimi durdurulmuş bir model. Yani o zamanki fiyatı 2500-3000 dolar arasında değişiyormuş. 0.6 litrelik bir benzinli motora sahip ve sadece 35 beygir bir güç üretebilen temel donanımları olan normal bir araç. Tamamen aslında yakıt tüketimi ve çok ucuz olması planlanan bir araç. Ve bu araçların büyük çoğunluğu özellikle de Hindistan'da bulunan araçlarmış arkadaşlar.
Listemiz bu şekilde son buluyor. Dünyanın en ucuz arabası 2500-3000 dolara bulunabiliyormuş. Varsa sizin de bildiğiniz çok ucuz araçlar aşağıya yazarsanız sevinirim. Beğendiyseniz bir beğeninizi alırım. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.